Merhabalar değerli hastalarımız. Bugün tüp bebek tedavisinde kullandığımız gonapeptyl dediğimiz bir ilaçtan bahsetmek istiyorum. Nasıl kullanılıyor? Kutunun içinde neler var? Şimdi şöyle bir kutusu var ilacımızın. Bunun içinden yedi tane hazır enjektör çıkıyor. Yine ilaçları hazır bir şekilde şöyle. Şöyle bir tanesini deneyelim birlikte. Yine kutuyu açtım. Jelatininden çıkarıyorum. Yine bir hazır pamuğum var burada. Ee, bölgeleri hatırlıyoruz. Hatırlamıyorsak diğer videolarımızda zaten vardı. Ee, göbek ben sağ tarafımı tercih edeceğim şimdi. üç dört parmak yanını tercih ediyorum. Oturarak yapıyorum iğneyi her zaman söylediğim gibi. Şöyle kavradım daha az canım yansın diye. Sildim pamukla dairesel hareketlerle kapağını açtım iğnemin. Dik bir şekilde doksan derecelik açıyla batırıyorum. İlacı verdiğime emin oldum. üç beş saniye bekledim. Sonrasında pamuğumla sildim. Tek kullanımlıktı yine zaten. Çöpe atıyorum, bir daha kullanmayacağım. Sonrasında ilacımı tekrar soğuk zincir olduğu için buzdolabına saklıyorum. Yine, e, bu ilaçlarda bütün dozları doktor hanım nasıl yazdıysa ona göre yapıyoruz. Kendi hastalarımız için söylüyorum. E, hangi dozda kullanmanızı istediyse ya da hangi süreçte kullanmanızı istediyse ona göre uygulamanız gerekiyor. Aklınıza takılan bir şey olursa yapmadan önce mutlaka sormanızı öneriyorum. Geçmiş olsun.